İbrahim abi, bu Bakırköy'ün hali ne olacak abi?
Dur abi, dur. Dur.
Durayım mı?
Dur abi.
Peki.
Bakırköy'ün halini belirleyecek insan şu anda benim yanımda oturuyor.
Bakalım abi. Evet.
Ayrıca bağımsız adayımız Recep Yalın Çolak'la Bakırköy'ün kaderini değiştirecek kişiler burada.
Diyorsun.
Ama dur dedik, kime dur dedik biliyor musun? Bakırköy'lüye dur diyoruz artık.
Çekimdeyim, arayacağım.
Bizi bu hale sokanları mutlaka sandıkta cezasını çektirmemiz lazım.
Bravo. Bir ders.
Ders vermemiz lazım. Evet. Bununla ilgili bu saatten sonra sizden yardım istiyoruz. Artık siz de biz yerel basın olarak bize destek vermenizi istiyoruz.
Estağfurullah.
Biz STK'larız. Ama bizi cezalandıranı biz de sandıkta cezalandıracağız. Ondan sonra yandım Allah demek yok. Kendi düşen ağlamaz. Bütün hata Bakırköy'dedir.
Bence. Suçlu Bakırköy.
Yönetenler Amerika'dan gelmiyor, yurt dışından gelmiyor, buradan çıkıyor. Atama geliyor. Atamaların hepsine karşıyım ve itiraz ediyorum atamalara.
Çok güzel.
Burada oturmayıp meclis üyesi olanlara, Bakırköy yönetenlere artık bundan sonra Bakırköy'ü Bakırköylü yönetmek durumundadır.
Çok güzel.
Şimdi söyleyeceklerim bu kadar.
Aynı fikirdeyim.
Sayın Başkan'a sözü veriyorum. Buyur Sayın Başkanım.
Evet, Bakırköy'ün çocuğu.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Ya bu Bakırköy ne olacak?
Şimdi İbrahim abi çok dertli de ama bütün Bakırköy dertli.
Çok. Evet.
Bakırköy'de oturan çocuk da dertli, genci dertli, yaşlısı dertli, kadını dertli. Eğitim, spor ve kültürde başkent olan ilçemizin son 15-20 yılda geldiği durum ortadadır. Benim siyasete girme sebebim de postanede orada yürürken postanenin önünde düşmemle ilgilidir. Dedim ki biz Bakırköylü olarak doğma büyüme, buralı olarak biz sahip çıkmadık Bakırköy'ümüze.
Birazdan sendeyiz.
Belediye ne kadar suçluysa, yönetenler bizi ne kadar suçluysa biz de halk olarak o kadar suçluyuz. Zaten İbrahim abim de sağ olsun ağzına sağlık söyledi. Biz Bakırköy'e sahip çıkmadık. Suç bizde de var ama artık Bakırköy'e sahip çıkma zamanı gelmiştir.
Evet.
Bundan sonra öyle ceketimi koyarım kazanırım, sandalye koyar kazanırım dönemini bitireceğiz Allah'ın izniyle.
Buna karşıyım abi.
Karşıyız.
Evet.
İnanılmaz karşıyız. Bu
Bizde bir söz var. Diyor ki akıllı geçiniyorsan akılsız adamın sırtını alma.
evet.
Biz böyle çocuklar.
Türkiye'de de bu görünen olayı yok etmemiz gerekiyor. Herkes, mesela bizim grubumuzda bilmiyorum gördünüz mü? Her meclis şeyleri dahil herkes Bakırköylü.
Evet.
Kurduğumuz ekibimizin tamamı Bakırköylü.
En azından 40 yıllık var benim bildiğim.
40 yıllık, 30 yıllık, 60 yıllık.
Diğer partilerden gelen arkadaşlarımız çok var. Herkes isyanda. Yani İbrahim abinin dediği gibi bir tek cezaevi seçimde verebiliriz. Doğru yolu da budur. Sandıkta bunlara bu hesabı soracağız.
Bence. Bakın İbrahim abi gibi değerli abilerimiz var. Bunlarda bilgi var.
Evet.
Tecrübe var. Bunlardan almamız gerekiyor.
Zaten işte biz geçmişi, maziyi özlemiyoruz. Mazideki insanları özlüyoruz.
Evet.
İşte İbrahim abi gibi kanaat önderleriyle hep beraber bir aradayız. Sabah akşam oturup düşünüyoruz. Bakırköy'ümüze ne yapabiliriz? Daha nasıl hizmet verebiliriz derdindeyiz.
Evet.
Bakırköy, Bakırköylerle yönetmeye yol...
İbrahim abinin bir lafı var. Onu tekrar konuşturayım. Nuh gemisi. Abi ben sana dedim ki abi biz kenarda seyirci olacağız dedince sen bana kızdın. Aynı zamanda da Nuh gemisini bir anlattın. Onu bir daha anlat.
Nuh tufanını.
Evet, onu bir daha anlatır mısın abi?
Evet, Allah meleğini çağırdı. Dedi ki git Nuh kavmini helak et. Melek hemen geldi, bir baktı namaz kılanlar, oruç tutanlar, ibadet yapanlar. Hemen döndü gitti. Ya Resulallah dedi, böyle böyle gördüm onlar ne olacak? Dedi onları da. Neden onlar ya Resulallah diye sordu Allah'a. Dedi ki bu kadar kötülüğe karşı bana ne dediler, neyime lazım dediler. Ama biz bu saatten itibaren bütün Bakırköy'deki insanlar olarak artık bu olaya dur diyoruz, dur diyoruz, dur diyeceğiz. Kim kötülük yapıyorsa da bu saatten itibaren beyanatlarımız devam edecektir. Bu ilk beyanatımız. Bu saatten itibaren görevini yapmayanlar, görevini kötüye kullananlar, Cumhuriyet Savcılığına hepimiz birden suç duyurusunda bulunacağız. Seni çok seviyoruz, çok teşekkür ediyoruz.
Biz de seni seviyoruz abi.
Değerli, değerli kardeşim de hem tanıtsın kendini. Ali Talib'i bahset.
Olur.
İyi günler.
Buyur abi.
Cengiz Yüksek ben. Daha önce devamlı burada hem görev yaptım hem yaşadım.
Sesini tanıtalım.
Ali Talip Bey'in de eski özel kalem müdürüyüm. Biz de burada Bakırköy'e bir hizmet gelsin diye Ataner kardeşime destek vermek üzere bir araya geldik. Elimizden geldiği kadar tecrübelerimizle kendisini desteklemeye karar verdik. Bakırköy'ün hakikaten Bakırköylüler tarafından idare edilmeye ihtiyacı var ve dışarıdan atamalarla bu işin bir sonuca varması mümkün değil. Baktığımız zaman şu ana kadar hizmet etmiş olan başkanlardan kendisini hatırlatacak bir eser göremiyoruz. Kendisini şu anda burada yani bir eser bırakmış bir başkan da göremiyoruz. Bu çok enteresan ve ilginç bir konu. Yani 5 yıl bir insan bir yerde görev yapıp da bir eser bırakamıyorsa ne yapıyor peki?
Güzel.
Bunu anlamak mümkün değil.
Diyorsun ileride evet.
Seyirci miyiz diyor.
Peki.
Görüşmelerimiz devam edecek.
Tamam.
Denize düştü, köpeğe atıyor.
Görüşmek üzere.